Ya Orhan size gözüktüğü gibi biri değil. Öyle tatlı bir insan falan değil Orhan. Anne daha fazla konuşmak istemiyorum ya.
Yavrum Allah. Ay Orhan.
Ya babacığım kusura bakmayın sizi de rahatsız ettik. Biz zaten kapının önünde iki dakika konuşalım geliriz.
Hadi şimdi çocuk.
Tamam mı?
Tamam hadi hadi konuş. Karı koca arasında
Hadi konuş.
Bırak,
Tamam gel konuşacağız.
Ay beni
Geldim anneciğim ben, tamam mı?
Bebeklerim var burada bak bebeklerim var. Ay bebeklerim anneanneciğim.
Aa, tamam. E, evcilik oynayacağım.
He?
Ee, e, bu anne, bu baba, e, bu üstündeki ne?
Anneanne.
Elbise. Neden sen bu kadar kısa elbise giyiyorsun ki? Hayatında başka biri mi var söyle. Hayır yok Orhan, neden benim hayatımda başka biri olsun? Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan
Fehmi ne yaptık biz?
Ben şimdi seni...
söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Anne.
Bakın, öldüresiye seviyormuş beni.